Yok ya, ben de çıkamıyorum, uykum var.
Ya oynarsın. Bak sen yarın işin yok.
Adam arıyor abi, kendi adam arıyor.
<laughs>
Hadi hadi oynarsınız oynarsınız. Ya oynarsın oynar.
Allah yok.
Ben sana bir tane A V M M G veririm oynar.
<laughs>
Bakayım. Bayılmadım. Sekiz kişi.
Az gelmiş yine. Bence daha vardır.
Abi ben bunları havada vurursam bana bir milyon. Barış gelirse benim bunları ben havada vurursam. Anla. Videoyu aç abi. Burası karışacak. Burası cehennem olacak.
Watch out! Watch out!
Tarla karışacak.
Anla abi şurayı. Ben şimdi bunları yapacağım diyor. En son biz düştük.
Onlar hep yan yana düştü ama.
Abi bu niye böyle kasıyor?
Abi ne yaptın abi? Nereye şişirdin bizi?
Gelme gelme.
Yani o beni nasıl gördü? Orada adam var.
Ya ananı başla ya. Bu
Gel gel gel. Gel.
ya çok iyi oynadı.
Gel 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 gel.
Abi Yavşan çok iyi.
Abi gel dedim de.
İki kişi daha varmış, görmedim ya.
Toki Toki.
Abi Yavşan mi taşıyor?
Direkt Toki'ye in. Direkt Toki'ye in. Toki daha iyi. Havada düşen adamları vururuz.
Çok iyi.
Daha iyi.
Abi bizim şansımız gitti bence, çıkak.
Bak çıkarım gideyim. Ne?
Abi vlog nasıl ses kasıyor, beni nasıl duyduysa döndü bana. Bizim şansımız gitti abi.
Benim elimde silah olacaktı. O zaman gelsin. Hadi bombayla adamlara atmaya çalışıyorum. Bomba atmaya çalışıyorum.
Hangi Tokyo alacak?
Büyüyü alak.
Biliyorum direkt.
Evet. Yeter abi, oyunda da kasar.
Akıcı yap abi direkt.
Kasar. Evet. Bir de H D aşırı yapamazsın galiba. Yapabilir misin? Yapamazsın galiba. Emin misin? Dene. Ha. Oğlum, e. Ama H D aşırı yüksek oynamışsındır. Evet. altmış F P S oynamaz.
Hmm.
Bak.
Benim oyun da kasıyor.
Oynama ama ya çok kasar.
Telefondan dolayı. Abi bende yüksek var. Hangisini seçeyim? Akıcı dengeli.
At, akıcıyla akıcıyla yükseği.
Onur hangisini? Zaten ondaydı da alakası yok. Telefonla alakalı.
Bizim şansımız gitti abi. Oyunda. Lan bot. Harbi Ege ya.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Valla benim de kilim yok abi ya. Hiç kilim yoktu. Bir tane oldu.
Bak oğlum bak. Bak.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Abi, abi kilim o.
Aha,
Kilim olduğu zamanlar söyleyeceksin ki salayım.
duydun mu?
Şimdi kilim yok.
E, onu da biz mi söylüyoruz sana? Çalmıyor.
E, geliyor geliyor. Sen bana o zaman hatırlat. O zamanlar salacağım.
Ay, aynen.
<laughs>
Efendim.
Ben sana keser atarım abi. Hangi mail atayım sen bana onu at. WhatsApp'tan atarsın. Onu atmadım bana.
Abi senin soyadın ne?
Tamam.
I got supplies.
Abi senin soyadın ne? Çok sertsin.
Sert. <laughs> Baya çok mu sert?
Bak. Botlar da sal.
Mustafa bot var. Aa bak
Adam adam.
Ha,
bak şuradaydı.
Watch out.
bir daha
Gördün mü abi bot nasıl kaçtı gözünün önünde.
ikinci şahıs abi ne yapalım?
Adam adam.
Bak tam şuradaydı abi.
Rival King.
İkisini de çaldılar abi. Senden.
Watch out.
Aa bak bot geliyor.
<laughs>
Bot geliyor.
Abi bir tane daha bot var. Bir tane daha bot var. Bak yanımda abi. Bak burada.
Evet.
Watch out.
Aa.
E benim bak sıfır kilim var üzülüyorum. Bak hepsini çal verdim.
Vallahi benim de
Awesome.
benim de kilim yok.
Thanks.
Beni izlesinler.
Hadi gidelim.
Başlatak abi. Gidelim köprüye köprüye.
Yanına gidelim abi.
Köprünün orada kesin adam vardır. Şey mi toplayak? Yer mızrak. Yok ya abi. Hiç çıkmadı karşıma.
Bak şu alt şey de vardı.
Ya da çıktı, ben dikkat etmedim.
Watch out!
Şurada.
Ben şeye doğru koşuyorum. Garaja.
Abi bir tane benzin var bende. Mustafa abi bot var.
Helal.
Yok bot değilmiş. Yok yok motormuş abi.
Hani hemen vurayım. <coughs>
Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out!
Abi bir de oradan bakıyor he.
Ya var ya. Toros buldum abi.
O Mustafa abi.
Şimdi kırk lira toplayalım.
Mustafa abi üç x var mı sende?
Toplan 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 toplan.
dörtte takas yapalım diyecektim de.
Bring up voice chat.
Ece ses aç Ece.
Olmaz. Olmaz olmaz. Uyuyorum uyuyorum.
Olmaz.
Gel Yusuf gel.
Bir saniye.
Mustafa.
Benim donu kim çaldı?
Geldim.
Marked a location.
Ha sen bak o tamam.
Mustafa abi bot var. Mustafa abi bot var.
Hani?
Kanka durun da Mustafa abi vursun lan.
Marked a location.
<laughs> Ben buraya
Yok, burayı.
Bak burada abi.
Watch out!
Abi gördün mü? Mustafa abiyle botun iş- isyanı.
<laughs> Alsın artık. Mustafa abi yeter.
Abi
Hadi Mustafa abi yapabilirsin.
<laughs>
Awesome. Awesome.
Mustafa abi şunu bir de sen yapsana abi.
Of, ayarla abi onları. Gir ayarla. Hadi gidelim ya, yeter boş ver. Abi zaten alanı köprüye vermez ki baksana.
Dur de sen yap Mustafa abi.
Köprünün orada adam var. Al Yusuf abi. Ay ne? Mustafa abi.
Bırakır mısın? Bırakır mısın?
Neyi?
Neyse. Git köprünün oradaki eve kafa at. <clears throat> Ya da poçiçeğe kafa at. Gir gir buraya gir buraya.
Watch out!
Gitme Yusuf gitme. Hadi görüşürüz abi.
Yerine geçti. Sen yerine geçti.
Ege.
Tamam. Sen yerine geç abi.
Ege.
<laughs> Tamam mı?
Adam bayacağım abi, dur dur dur.
Nerede? İşaret.
İşaret atılır.
Watch out!
Şuradaydı, baydım bitirdim. Çatıdaydı, pusuyordu, bekliyordu.
Tamam, birkaç tane de adam vardı o zaman.
Birkaç tane daha vardı.
Ege.
Abi dur Mustafa abi gitme. Ne yapıyor Mustafa abi, yürek mi yedin? Ama bak Yusuf, bossları Mustafa abiye salıyoruz bak, yapma böyle.
Ulan bak. Mustafa abi sen uzaksın diye vurdum. Vallahi yoksa sana salacaktım. Beni biliyorsun abi.
Bu, mes bu mesafe ne kadar uzaklık olunca botu vuruyoruz.
Watch out!
O
Baksana adam buraya gelmiş
Watch
uzaklaşayım vuruyor.
oğlum.
out!
Adam bot şuradaydı.
Watch out!
Ya. Mustafa abi çok uzaksın diye vurdum.
Mustafa abi onları görüyorsun değil mi abi?
Vallahi billahi.
Onları görüyorsun.
Vallahi de çok uzaktı Mustafa abi.
Abi bak bot şuradaydı.
Sen çok uzak olmasaydın ben vurmazdım. Sen benim bilmiyorsun. Ben kilin derdinde miyim? Yok, adamlar yerimizin sesini de anlamasın diye. Hadi oynayak şunları. yirmi beş.
yirmi bir.
<laughs> Allah Allah. Ha, alırsın Ece. Ne oldu Ece? Sen
Ne fight.
Yusuf alacaklar ortaya şimdi.
Öl oğlum artık.
Help!
Abi canı bir nasıl ölmüyor?
Nasıl Yusuf?
Abi bana gelsenize. Ege.
Ben oynarım kardeşim bunları açıkta.
Thank you.
Alın bunu.
Helal misin abi?
Helal. Toplan.
Watch out!
Bunun çatısı.
Burada abi.
Watch out! Watch out!
Hemen.
Help!
Adam burada burada.
Sakin olun. Halletti. Mustafa abi seni havada vurduğunda aldım ben. Çaktırma. Evet işte kurtarmış.
Abi şimdi açabilirim.
Aa, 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 altıma sıçtım.
Bu, bu, bu.
Abi kilise.
Kilise tarafı abi.
dört x bıraktım.
Sakin ol abi.
Çatıda abi, çatıda kalmayı denemeyin. Adamın anasını ağlatıyorlar.
Ben deneyeceğim.
İyi dene. Ölürsen de Allah.
Benim anama kimse ağlamaz. Şaka yaptım şaka hemen vuruyor.
Baba ne oldu ne oldu? Abi orada evin altındaydı.
Abi burada ben de ben de.
Adamdan aldım.
Gel abi gel. Aldım şurada. Çalacaklar diye biliyorsun ben.
Awesome. Thanks.
Abi
Ben kit alacağım biraz.
yetmiş bir liram oldu abi benim. Abi bende yetmiş bir lira var.
Bir tane
Bu yetmiş bir liranın altmış dokuz lirasını alacağım. Kalan iki lirayı sana verebilirim.
çok fazla destek oldum.
E tabi yani bonkör insanımdır.
Ben on lira var. Abi ben sana sekiz atayım, iki lirayla kit aldım.
Bir dakika ben hemen ufak ufak bir loot yapacağım sana kalan.
Watch out!
buradaki buggy ne alaka?
Bir tane kit alayım yeter.
Arkama baksanıza abi. Orada da buggy var.
Gel abi al benden sana para.
Ben şuraya üç lira attım.
I got supplies.
Neredesin? Atla mısın? Abi ben de bacını altına sıçtım ya yeter.
Lan yeter ha. Sıkıyorsunuz sıkıyorsunuz kaçıyorsunuz.
Help!
Yeter lan yeter. Yusuf yapma Yusuf. Açıkta bayıldı öldü.
Abi beni al beni al beni al beni al. Beni al.
Tamam sakin ol.
Ulan zor kurtuldum ha adamın elinden amına koyayım.
Abi gel sana benden
Etmeyin
Yok abi kit atma kit
otuz altı lira.
videoda çekmek
atma gerek yok.
Kars'ın plakası kadar para çalışır benden sana.
zorunda kalıyorum.
Help!
Aa nereden vuruyor
Yapma.
Thank you.
lan?
<laughs>
Ananı çocuk adam geliyorlar. Ben de alın ben de alın.
Tamam hadi sakin.
Tut abi tut. Geliyorlar.
Bomba at.
Orada dursaymış ya.
Watch out!
Şuralara bakın şuralara bak.
Lan. Hayır ya. Orospu çocukları. Sizin ben ananızı yurdunuz bacınızı yurdunuzu.
Sessiz sessiz Ece. Ece.
Rotasyon var bunda.
Satıyor şunları abi. Bomba çektim. Bekle Yusuf, geri çık.
Help! Help!
Burada burada burada.
Marked a location. Watch out!
Bitirme daha.
Ah. Hayırdır oğlum?
Awesome. Awesome.
Çakallar sizi.
Olan bize oldu anasını avradını ya.
Köyünüze lan. Hadi lan köyünüze. Zaten Onur abimiz
Adamın ya köyü yoksa? Niye öyle diyorsun?
üç yüz altmış altı lira mı oldu ya? Para mı var ya?
<laughs>
Paranın değeri yok ya.
Bize gelince oynayan money
Benim benim takım arkadaşlarımın daha bu saatten sonra ben parayı ne yapayım ya?
Değil mi canım?
Harbi hemen bir markete satın alayım. Ne eksik bende? Kılıçlarımı almışım. Bir tane daha kılıç alalım. Kim? Varmış.
da oynuyor. Oh,
Oo, killer geliyor hala.
uyuyacağım. Ay.
Abi sizin çatıda durmanız şeydi. Yanlıştı.
Hadi ben seni izliyorum. Güzel oyna. Bizim gün oldu.
Ay işte çatıda diyorum.
Çatıda değiller. Merdivenin oradalar.
Üst kat, üst katta durmanız şeydi. Ben mesela alt katta. Boş ver abi Ece şimdi. O zaten ölecekti. Ece zaten. Aa, araba ne öyle? Orada bir şey gördüm. Hemen gitmem hocam şuna. Hala orada desenli araç var. Aha! Pembe fırtına. Şu an. Ne bu? Porsche. Porsche'me bakın be. Daha yeni çıkardım. Sahibinden sıfır.
Birinci şahıs al bakayım ben.
Hop gözünüz araba görsün. Oy! Arabaya bak be.
Arabayı görünce kör oldu herhalde. Taşa çarptı.
<laughs>
Awesome. Awesome. Awesome.
Allah Allah. Bak abi şuna bak. Seninki, abi seninki gözükmüyor.
Onur yine kör olma lan.
Seninki canlı değil abi. Senin gözükmüyor, belli olmuyor.
Abi bu ne biliyor musun? iki bin on altı Leon. iki bin on altı Leon. iki bin on altı Leon.
Abi kıskanmayın arabamı. <laughs>
Evet. iki bin on altı Leon bu.
Ya bu saatten sonra bu saatten sonra ben size arabamı almıyorum. <laughs> Şaka yaptım ya Mustafa abi, sen ciddiye alma. <laughs>
Bir kişi.
Bir kişi var, o da ben.
Ben bunu hemencik R yaptı.
<clears throat>
Drop, drop'a gitme, drop'a gitme.
Drop boş ver. Arabayı nasıl çöptü kesin adam. Hmm, ne yapayım?
Ara gaz veriyor gidelim.
Aha. Aa, benzin bitti. Pembe fırtınam beni yolda bıraktı.
Ya Toros olsaydı bırakmazdı. Öyle değil mi abi? Bu nasıl alamıyor? Oğlum bunu.
Ne oldu abi benim koluma ya bir anda?
Adam yeni ilk suite'i çıkarmış ama.
<laughs>
<laughs> İşte lan. Bir kez iş.
Awesome.
Uzi El Chavo aa babalar Ceto'da. <laughs> Ya bir de uçak sahibi, yazık lan kafanıza. <laughs> Mermi atsaydınız bari. Tabii çıksaydı oyun biraz. <laughs> Şu enayide bom şey vardı, neydi? Şurada adamlar var, korkuyorum onlardan. Bir de bunlar şey haritada falan temizliyorlar değil mi? Mermi atamadılar karşımda. Botlar arıyorlar, götleri kalkıyor. Uzi El Chavo aa. <clears throat> Oğlum beş tane mermi değiştirdim, bir saattir bekliyorum. <laughs> Çek Mustafa abi buraları, iyi çek. Bende kayıt yok. Çek buraları Mustafa abi. Bir de lazer çekeyim ya. Lazer yok mu ya kimsede? Aha. Yap abi. Ya benim pembe fırtınamın ara- benzini yoktu ya. Bu enayilerin var mı araba? <laughs> Bunların nasıl aracı yok o kadar zenginler? Çalışıyorlar da. Haha, mermi atamadılar. Yok abi şeyde adam vardı. Sen söyle karşıda.
<laughs> Kalsın. Yok kardeş, kendini kandırma. Ah. Neyse, Mertler, bizi Mertler. Abi adamlar şurada şey evdeler. Onları biliyorum da onlar tehlikeli. Onlar en sona kaldı. Kalsınlar onlar en sona. Şuraya bakalım, giren var mı buraya? Bir oyuncu. Bak burada adam var da oraya girmek istemiyorum ya. Burada adam var abi. Var orada var. Abi benim pembe fırtınam yatıyor orada. Şu tepeye bakalım. Yok abi.
Benzin alacak param yok.
Aa adam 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 dur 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 dur. Sağımda tepemde de var. Bekle, o tepemdekini alayım hemen. M G'de üç X vardı. Adam burada bir yerde. Aa. Yes! Basmıyor.